Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber zombilerle boks maçı yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar hemen size etrafı göstereyim. Bir dakika. Şöyle. Taraftarlarımız zombi taraftarları var. Çünkü zombiyle vs atacağım. İnsan taraftarlarımız var. Bu arada 213 abone olmuşuz. Çok da teşekkür ederim. Arkadaşlar kaybeden buradaki mezarlığa girecek. Her neyse arkadaşlar, maçımızı hemen dönelim. Şimdi arkadaşlar gideceğiz. Buradan ayarlardan zor, bakın. Kolay, normal, zor. Evet zor. Bir de şuraya şunu yazacağız arkadaşlar. Game mode, game mode, bir dakika. Game mode survival. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar boks maçımızı siz daha rahat görün diye şöyle yapacağım ben. Bir dakika. F5. Evet bu şekilde, yani şu şekilde vs atacağız arkadaşlar. Arkadaşlar başlayalım. Hayır ya, şunu unuttum arkadaşlar. Bir dakika. Dur. VS atalım da. Ama şu an haksızlık oldu, bir dakika. Hakkını yedim onun. Şöyle yapacağız arkadaşlar. Tamam bir dakika. Hakkını yemeyelim. Şöyle yapacaktık. 2 dakika game mode yanlış yazdım. Şuradan 2 dakikada işaretleyeyim. Game mode close. Tamam. Şimdi arkadaşlar ilk önce tamam zor. Akşam yapalım arkadaşlar. Kusura bakmayın, video birazcık ters oldu ama neyse. Şöyle yapalım. İşte tekrardan vs atacağız. Time set night diyelim. Evet akşam oldu arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar hemen kendimizden bir tane daha zombi yumurtası arayalım. Yanlış yazdım. Zom zom koyduk. Şimdi kendimiz şey yapalım. Pardon kendi koymuşum zaten. Kusura bakmayın arkadaşlar, bu sahneleri şu an ilerletebilirsiniz. Tamam. Şöyle başlasın arkadaşlar. VS başladı.
Şu an böyle dövüyorum onu. Hemen şöyle size daha rahat görmeniz için. Oh, oh, oh. Arkadaşlar kusura bakmayın ama ben bu maçı da kaybettim. Maalesef arkadaşlar. Ben galiba Minecraft'ın en kötü oyuncusuyum. Her neyse arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Bu arada şunu da koymayı unutmayın arkadaşlar. Bir dakika. Arkadaşlar bizim sözümüz sözdür. O mezara giremesek de şu mezara girelim. Şu mezara girelim. Arkadaşlar hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Bu maçı da kaybettik. Ama ilerideki seferlere maçı kazanacağız arkadaşlar.